Sağ ol, ser çav.
Faruk Yazar kardeşimiz bu yemeği bizleri de davet etti. Genelde komşu, hukuk içerisinde bulunduğu muhtarlarımız var. Bakıyorum ben de çünkü hemen hemen hepsini tanıyorum. Değerli dostlarla bizi buluşturdu. Ben öncelikle teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum. Evet, bir seçim sürecine girdik. Biz yerel yöneticiyiz. Biz belediye başkanlarında durum farklı. Biz her bölgenin her noktasına dokunuruz. Her köy bizim için aynı derecede. Her aile bizim için aynı derecede. Çünkü biz bölgede yaşayan, Karaköprü ilçesinde yaşayan tüm ailelere eşit uzakta, aynı mesafede, adalet içerisinde ve kendi yerleşim alanımız olarak görerek hizmet etme anlayışındayız. Benim de bölge. Yani sonuçta bir hukukum var. Biriyle kirveliğim var, biriyle dayılığım var, biriyle yeğenliğim var. Ama inşallah önemli bir süreci yaşıyoruz. Seçimler hepsi önemli. Bu seçim de önemli. Kısmet olursa 1 Nisan'dan sonra artık o bölge tamamıyla gerek ördek, gerek buğday, gerek Öğüklü, yani böyle görenleri söylüyor Mustafa'cık, Korzumu, yani hepsi fark eden bir şey yok. Kırkpınar'ı. Bizim bölgemiz Tülmen. Yani Mustafa'cık hukukta bulunduğumuz hukuk var. Diyalog var. Bizim de o bölgeye hizmet götürme aşkımız var. Ve açık net söyleyeyim. Bu dönem özellikle şunu istedim. Baktım ki yani ilçe Karaköprü büyütüp ilçe yapmak kolay değil. Dolayısıyla ilçe yapmışken, bu kadar 5 yıl durmadan çalışmışken hiç değilse bunu bağlı olan 86 tane pırıl pırıl köy yerleşim yeri var. 5 yılda bunlara hizmet edip yani neticede ben de gideceğim yani giderim. Ne olacak? Hayat böyle, demokrasinin özü böyle. Ama hiç değilse emeği olanlara, hak ve hukukta bulunduğun insanlara, o çevreye bir hizmet getirebilmedir. Her dakika, her saat bir programdayız. Milletin yoğun bir teveccühü var. Gerçekten yoğun bir, bu omuzuma yük bildiriyor. Allah'ın izniyle, teveccühünüzle seçilirsem ama her köye görürsünüz. Az çok mesela 5 yıl bir yaklaşım oldu. Bir yerden başlayıp bir yere kadar hangi köye ne yaptıksa, hangi mahalleye ne yaptıksa diğerine de muhakkak yapılır. Bir ayrıma tabi tutulmaz.